Ve gördüğünüz gibi istediğimiz elmaslar ve coinsler hesabımıza yüklenmiş. Harika bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda P K X D'de nasıl ücretsiz olarak elmas ve altın hilesi, coins hilesi yapılır bunu size anlatacağım. Bu video sayesinde gerçekten hiçbir ücret ödemeden çok kolay bir şekilde arkadaşlar elmas ve altınlara ücretsiz olarak sahip olacaksınız. Gelin şimdi bunu nasıl yapacağınızı anlatmaya başlayayım. İlk olarak sitemize gidiyoruz. Sitemizin adresi p k x d nokta hilem nokta net. Videonun herhangi bir bölümünde hilenin adresi yazıyor. Bu adresi tarayıcınızın adres çubuğuna yazıp siteye gidebilirsiniz. Ya da videonun açıklama kısmına direkt hilenin linkini koydum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye o şekilde de kolay bir şekilde gidebilirsiniz. Siteye geldikten sonra sizi böyle bir arayüz karşılayacak. Şimdi buradaki alana P K X D hesabınızın I D numarasını, profilinizde ayarlar kısmınızda bu yazar ya da direkt ismini de yazabilirsiniz. Yazın, birlikte yavaş yavaş yapalım. Sonra sarı renkte yazdıktan sonra başlat butonuna tıklayın. Tıkladık. İşletim sistemi kısmından oyun oynadığınız işletim sistemini seçin. Android olarak seçiyorum. Siz de seçin. Daha sonrasında elmas miktarını seçin. Arzu ettiğiniz elmas miktarını buradan seçiyorsunuz. Ben iki bin olarak seçeceğim. Siz de istediğinize karar verin ve sarı renkte seç butonuna tıklayın. Daha sonrasında coins miktarını seçin. Bu da yüz bin olsun. Siz de seçin. Seçtik. Daha sonrasında sarı renkte tamam butonuna tıklayın. Tıkladık ve göndermemiz başladı. Yapması çok kolay, tamamen ücretsiz ve tamamen gerçek arkadaşlar. Daha öncesinde bu videoyu zaten paylaşmıştım ama bilmeyenler ya da yapamayanlar için tekrardan paylaşıyorum. Bu site sayesinde arkadaşlar hesabımıza ücretsiz olarak elmaslar ve coinsler geliyor. Yükleme burada başlıyor. Sizde de zaten böyle olur ve bir defaya mahsus ücretsiz olarak doğrulamayı yapmamız gerekiyor. Bunun için sarı renkte doğrula butonuna tıklayın benimle beraber. Bu adım son adım. Bu adımdan sonra başka hiçbir şey yapmayacağız. Sadece geriye son bu adım kaldı. Sarı renkte doğrula butonuna tıklıyoruz. Tıkladık. Ve böyle bir sayfa geldi. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilir arkadaşlar. Bu ücret işte yazıyor iki yüz yirmi dokuz ya da iki yüz otuz dokuz yazıyor. Bakın bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olanlardan alınıyor. Sakın korkmayın. Yani siz Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatlarına sahipseniz, yani kısacası şöyle söyleyeyim, doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden asla, kesinlikle yemin ederim alınmıyor. Bu ücret sadece hileyi yurt dışından yapanları ilgilendiriyor. Onlardan vergi alınıyor. Şimdi doğrulamayı yapalım. Ücretsiz olarak yapıldığını size söyledim. Bunun için beyaz alana doğrulamayı yapabilmek için kullandığınız çevrenizdeki telefon numarasını yazın.
Ardından yeşil renkte devam et butonuna tıklayın. Numarayı yazdık ve yeşil renkte devam et butonuna tıkladık. Burada da ücret yazacak. Sizin sayfanızda da ücret yazar. Hatta buton ismi de ödemeyi onayla ya da satın al yazabilir. Ama unutmayın, bunların hepsi tamamen ücretsiz oluyor arkadaşlar. Yemin ederim asla ücret alınmıyor. Bakın, belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Belki on binlerce abonemin bir sürü videomun olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden bir nebze güvenmeniz için size bunu söyleyebilirim. Yemin ederim buradaki ücret mesajları gerçek değil, asla ücret alınmıyor. Doğrulama kodu bana geldi. Şimdi telefonunuza gelen dört haneli doğrulama kodunu sayfanızdaki alana, kutucuklara yazın. Daha sonrasında sayfanızdaki butonun ismi her neyse ona tıklayın ve doğrulama ücretsiz olarak tamamlayın. Tıkladık. Ve böyle bir sayfa açıldı. Siz de doğrulamayı tamamladıktan sonra doğru bir şekilde böyle bir sayfa size de açılacak. Tebrikler, doğrulama başarılı. Kullanıcı I D'miz yazıyor, elmas yazıyor, coins, ücret sıfır, hat Turkcell. Altta da hattınız Turkcell olduğu için ücret tahsil edilmemiştir. Bu durum tüm Türk hatlarından geçerlidir. Söz konusu ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır yazılmış arkadaşlar. Aynen benim size anlattığım gibi burada kısa bir özet geçilmiş. Hani ücret alınmadığını size ben anlattım. Hile ilk defa yaparken bir tereddütünüz, korkunuz olabilir. Bu gayet normal, fakat böyle gerçek bir coins ile elmas hilesi gelmişken korkup doğrulamayı yaparken vazgeçmeyin. Böyle mükemmel bir gerçek hileyi kaçırmayın. Doğrulamayı bir defa mahsus yapın ve coins ve elmaslar zaten ücretsiz olarak anlattığım gibi asla hiçbir ücret alınmadan e, hesabımıza yükleniyor. Doğrulamayı tamamladık. Size doğru bir şekilde yaptıysanız böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfadan sonra oyuna dönebilirsiniz. Çünkü artık elmas ve coinsler hesabımıza yüklenmiş oluyor. Şimdi oyuna dönüyorum ve gördüğünüz gibi istediğimiz elmaslar ve coinsler hesabımıza yüklenmiş. Doğrulamayı yaptık ve ücretsiz olarak her şey hesabımıza yüklendi arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenin, kanala abone olun. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için ve sormak istediklerinizi yorumlarda mutlaka sorun. Beğeni, yorum ve abone kanal için çok önemli arkadaşlar. Lütfen bunu esirgemeyin. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.